depremin etki alanının sadece binalarla yıkımsal olarak değil, tahribatıyla değil, koordinatlardaki değişimleriyle de inceleyebiliyoruz. İlk ilk gözlemlenme olarak da normalde 4,5 metreye kadar atımlar zaten birçok araştırmacılar tarafından Türkiye'deki sabit GPS istasyonlarında görülmüştü, hesaplanmıştı. Bizim yapmış olduğumuz çalışmalarda ise kendi noktalarımızda özellikle Maraş tarafında yine 3,5 metrelik merkeze yakın noktalarda atımları hesapladık. Tabii bunlar sol yan atımlı faylar olduğu için e, fayın karşılıklı tarafında noktalarımız vardı. Her iki noktada da benzer büyüklükte deformasyonları gördük. Bununla beraber faydan uzaklaştıkça e, zaten olması gereken de o deformasyon miktarlarının azaldığını gördük. Örneğin Adana tarafına geldiğimizde bunlar e, minimal seviyelere ulaştı. E, 5 santimler civarında oldu. Hatay tarafında yine 1,5-2 metrelere yakın deformasyonlar vardı. Aslında buradaki en önemli bulgulardan bir tanesi Farklı noktalarda bu deformasyonları aynı şekilde izleyebildik ve deformasyonun herhangi bir matematiksel, yani daha doğrusu homojen bir deformasyon yok fayın üzerinde farklı noktalarda, farklı büyüklüklerde deformasyonlar var. Zaten bu elde ettiğimiz bilgiler sayesinde de e, fayın kırılma mekanizmasını modellemek için e, çalışmalarımıza da başladık. Bu elde ettiğimiz bu modellemeler de e, olmayan depremler için ne kadar etki alanı olabileceği gibi parametreleri de ortaya çıkaracaktır. Zaten artık çalışmalar tek bir disiplinin altında değil. Harita mühendisliği, jeoloji mühendisliği, jeofizik mühendisliği yani yer bilimleri platformunda elde edilen bilgilerin bir bütünleşik olarak yorumlanması sonucunda önemli sonuçlar o sonuçlar elde edilecek. Meydana gelen o 30 metrelik şeyler lokal deformasyonlar. Artık biraz da bilimin ışığında elde edilen sonuçları yorumlayarak ne zaman deprem olacağından daha çok ne kadar sağlam yapımız var? Yapı stoğumuz nedir? Bunlara birazcık yönelmemiz gerekiyor. Atım miktarlarından hesaplanan modellemelerden sonra da fayın kırılma mekanizması hakkında önemli bilgiler elde edilecek. Sismolojik veriler, jeolojik veriler ve jeolojik verilerde yarı elastik uzay modelleme yöntemleri kullanarak fayın kırılma mekanizmasını modelleyeceğiz.